100 tane f fonksiyonu bileşke işlemiyle birleştirilmiş. Bu kadar bileşkenin 2'deki değeri isteniyor. Burada bir mantık bulunması lazım. Şöyle en sağdakinde 2'yi işleme alacağız. Sonra elde ettiğimiz sonucu yine f'e bu şekilde ilerleyeceğiz. Önce f2'yi bulalım. Hepsinde 2 koyacağımız için 2 yazmıyorum. Yani tek bir tane f'te 2 yerine koyduğumuzda 2 eksi 2 0 elde ediyoruz. 2 tane f olsa bu sefer 0'ı koyacağız. Çünkü birincide 0'ı bulduk. Sonra ikincide yerine koyuyoruz bunu. 2 eksi 0 2. 3 tane f yapsak yine 2'yi koyacağımızdan 0. Yani 1 0, 1 2, 1 0, 1 2 bu şekilde devam ediyor. F tek sayıda ise 0, bakın 1'de 0, 3'te 0, 5'te de 0 olacak. Çift sayıda ise 2 elde ediliyor. Soruda da 100 çift olduğu için cevap 2. Önce F1'i bulalım. Yani tek bir F var. Hepsinde 1 yazacağımız için birleri yazmıyorum. 3 eksi 1, 2. Şimdi 2 tane F var. F bileşke F'e bakıyoruz. Bu sefer 2'yi koyacağız. 3 eksi 2, 1. Şimdi 3 taneye bakalım. 1'i koyuyoruz. 3 eksi 1, 2. Yani teklerde 2, çiftlerde 1. 59 tane olduğu için tek. Dolayısıyla sonuç 2. A kümesi önce G'de sonra F'te işleme sokularak 1-2 görüntü kümesi elde edilmiş. Yani bu işlemi terse çevirerek ancak A kümesini elde edebiliriz. F bileşke G demek F içinde G demek. G'nin kuralını biliyoruz. G yerine 4 eksi 3x yazıyorum. Yani tek bir kural elde edeyim ki terse çevirme işlemi de kolay olsun. F'in içinde x gördüğüm yere 4 eksi 3x yazarsam şurada bir de 1 ekleyeceğim. 5 eksi 3x elde ediyorum. Yani A kümesindeki bir x değerini eksi 3 ile çarpıp 5 eklediğimde 1 ve 2 elde etmişim. Dolayısıyla tekrar ben bu x değerini bulmak istiyorsam 5'i çıkarıp eksi 3'e bölmem lazım. O halde 1'den başlayalım. 1'den 5'i çıkarıyorum ve eksi 3'e bölüyorum. Eksi 4 bölü eksi 3, yani A'nın ilk elemanını buldum. 4 bölü 3. Şimdi 2 için aynısını yapıyorum. 2'den 5 çıkarıyorum ve eksi 3'e bölüyorum. Eksi 3 bölü eksi 3, 1. O halde A kümesinin elemanları 4 bölü 3 ve 1. Bunları toplarsak sonuç 7 bölü 3.
A kümesi F bileşke G'de işleme girerek eksi 2 0 kümesi elde edilmiş. Bunu tersine çevirmemiz lazım. F bileşke G'yi bulalım. F bileşke G, F içinde G demek. F'in içine G'nin kuralını yazacağım. 2 eksi x'i. X gördüğüm yere 2 eksi x yazıyorum. 2'yi dağıtalım. 2 kere 2 4. 1 çıkartırsam 3 eksi 2x. A'nın elemanları x'ler eksi 2 ile çarpılmış ve 3 eklenmiş. Bunu terse çevirmemiz için 3 çıkarıp eksi 2'ye bölmemiz lazım. Yani eksi 2'den başlayalım. Eksi 2'den 3 çıkarıyorum. Eksi 2'ye bölüyorum. Buradan 5 bölü 2. 0'dan 3 çıkarıyorum. Ve eksi 2'ye bölüyorum. Buradan da 3 bölü 2 geliyor. Bunların toplamı istenmiş. 5 bölü 2 ile 3 bölü 2'yi topluyorum. 8 bölü 2, yani cevap 4. F bileşke G, F içinde G demek. F içine G yazıyorum. G'nin kuralı mx eksi 1. F'te x gördüğüm yere mx eksi 1 yazıyorum. Hatta direkt 2 ile çarpalım. 2mx eksi 2 artı 1 geldiği için eksi 1. Bu da 4x eksi 1'e eşit. Eksi 1'ler eşit. X'in katsayısı 4. X'in katsayısı 2m. 4'e eşit olmalı. Demek ki m 2. M2 ise G'nin kuralı 2x eksi 1 ve Gm isteniyor. M'i de 2 bulduk. Demek ki G2 isteniyor. 2 kere 2 4 eksi 1. Cevap 3. F bileşke G yazalım. F içinde G demek. F içinde G yerine mx artı 2 yazıyorum. Fx'in kuralında x gördüğüm yere mx artı 2 yazacağım. Mx artı 2 artı 4 yani mx artı 6. Ve bu 6 eksi 3x'e eşit veya eksi 3x artı 6 eşit. 6'lar eşit. M'in de eksi 3 olması lazım. Yani bizden g eksi 3 isteniyor. Önce gx'i yazalım. M yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 3x artı 2. G eksi 3'ü hesaplayalım. Eksi 3 çarpı eksi 3 9, 2 daha 11. Fx bileşke 2k, yani f'te x gördüğümüz yere 2k yazıyoruz. Yazalım. 2k eksi 1, 2k eksi 2 bölü 2 eşittir. G'de de x gördüğümüz yere k eksi 2 yazıyoruz. K eksi 2 eksi 1, k eksi 3 çarpı x yerine k eksi 2. K eksi 2 yazdığımızda 1 de eklendiğinde k eksi 1.
Bölü 3. 2k eksi 2 ile 2'yi sadeleştirirsek burada k eksi 1 kalır. K eksi 1'leri de karşılıklı olarak sadeleştirebiliriz. Şu 3'ü karşıya çarpı olarak atarsak burası 6k eksi 3. K eksi 3 ile k eksi 2'yi çarparsak k ile k'yı çarptık. K'nın karesi eksi 3k eksi 2k toplarsak eksi 5k eksi 3 ile eksi 2'yi çarparsak artı 6. K'nın karesi 6k'yı eksi olarak aldığımızda eksi 5k eksi 6k eksi 11k olur. 6'yı da diğer tarafa eksi olarak atarsak eksi 3 eksi 6 istenen eksi 9. Fx bileşke 3k'yı bulmak için f'teki x yerine 3k yazalım. 3k eksi 2 çarpı 3k eksi 3 bölü 3. G'de de x gördüğümüz yere k eksi 1 yazıyoruz. K eksi 1 eksi 1 k eksi 2. X yerine k eksi 1. X yerine k eksi 1 yazdığımızda artı 1 ile toplanınca sadece k. Bölü 2, 3k eksi 3'ü 3 ile sadeleştirdiğimde k eksi 1 kaldı. K eksi 1'leri de karşılıklı sadeleştirebiliriz. Bölü 2'yi çarpı olarak sola aldım. 6k eksi 4 oldu. K ile k eksi 2'yi çarparsam k'nın karesi eksi 2k. K'lı ifadeleri aynı tarafa alıyorum. 6k eksi olarak geçtiğinde burası eksi 8k olacak. Yani k'nın karesi eksi 8k bir tarafta, diğer tarafta da eksi 4 kaldı. Cevap eksi 4.